Arkadaşlar ben Alper arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar demir kapı koymuştuk çadırımızda ama ben de artık normal kapı koymaya karar verdim. Biliyorsunuz ki artık ben rahat bir yere gitmek istiyorum.
1 saat sonra koca Çocuklarını kaybeden anne Tülin Batman, projesini başlattı.
Evet, ne yapayım? Sessizlik. Rahat.
Kütüphane ve açılmasına öncülük ederek zor süreci atlatmaya çalıştı.
Bir yere gitmek istiyorum. Tamam şimdi arkadaşlar. Buraya bir tane sıra arkadaşlar kanka havuz yapmıştı arkadaşlar. Ondan sonra ben de orayı düzeltmiştim. Onun videosunu çekemedim ya arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok erken bitti video. O yüzden birazcık köylü doğuracağım ben. Yüzlerce köylü doğsun ki. Seviyorum yüzlerce köylüyü. Akraba olalım diye. Akraba olalım diye. Akraba olalım diye arkadaşlar. Her yere gidiyorlar ha. Burada pazar var. Pazar. Pazar. Oha, siz nasıl çıktınız ağacın? Ana. Bir kazıyım mı ya? Oley. Evet. Karpuz yiyeceğim.